Beyler bu arada bayağı iyi oldu. Vagabond 2'de 1 yaptı direkt. Vagabond'cum şunu da alırsak çok temiz katlıyorsun ya. Gerçekten mükemmel katlıyorsun şu 7'yi de alırsan. Bakalım hayırlısı olsun senin için. Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Haydi. Devam. Bu arada çok iyi gidiyoruz. Yananlara üzüldüm ama. Abi crash yeme artık ya. Of. Ulan. Neyse bir hayır var diyelim, tekrardan girelim. Şimdi chat'tekiler yazacak. GB destek yayın bilerek oyundan çıkıyor. Yeme artık şu crash'i. Mükemmel mükemmel ilerliyoruz ya. James Legend kademe bir abone olmuş. Hoş geldin kardeşim. Sen çok crash yiyorsun yazmış. Evet. Evet, evet. Ben bir ayda senin yediğini yemedim. Kanka anlamadım ki ya. Alt taptan mı oluyor acaba benimki? Bilmiyorum ki. Dur Baki'den alalım. Baki bana tekrar OTP atar mısın ya? Var Sky 8 son teklifte arkadaşlar. 70.000 TL'ye koyduk. <clears throat> Baki WhatsApp'tan atsana OTP. Ya buradan iki tane daha 7 alsak mükemmel iş yapmış oluruz ya. Gönül ister hepsini alalım ama 1, 2, 3, 4 oldu zaten. 2 daha alsak çok güzel olur. Umarım hepsi geçer. Ama böyle bir şey mümkün değil. Tamam girdim bak. Tamam beyler. Nasıl? Hadi oğlum ver şu 7'yi de.
Senin ben şansını sikim lan. Senin ben şansına sokayım. O neymiş oğlum? O Vagabond o neymiş öyle lan? İkinizinki de geçti lan. İki arkadaş getirmişlerdi itemi. İkisi de yeni oldu. Şansa bak adamlardaki. Harbi diyorum mükemmel oldu. Vay be. Olaya bak sen. Ulan ne oluyor? 5 tane item geçti lan. Biz 7'ye kendimize item geçiremedik. O dümen ikisi de orada. <laughs> Bu iyiymiş, bu iyiymiş. Ulan bizim insanımız ne kadar şerefsiz ya. <laughs> O dümen ikisi de onundur. İyiymiş bu. Kanka birinin arkanasını getirdi adam zaten. Sıkıntı yok. Abi Vagabond bu işten karlı çıktı. Devam ediyoruz. Mino'ya geçtik. Bu Mino kimin biliyor musunuz? Söyleyeyim hemen size. GRX'un. GRX'un. Bayağı iyi yedi aldık lan bunları. 8'e gitseydik var ya. Üf. Ama tek bir kişi yapsaydık yapardık da o işi. 10 kişinin temi olduğu için herkese teslim edeceğiz. En mantıklısı o şu an. GM destek diyenler var. Yok yok, GM destek değil arkadaşlar. Devam. İz 68 ne yazmış? Artı 6 milyon getirmek isteyen var yazıyor. Kanka izleyicim yerimiz yok. Cumartesi günü gelsin. Aynı etkinlik cumartesi günü de var. Abi Mino'yu koydum. Arkana'yı koydum. Dur lan chatten bir info almak istiyorum. Kimden alayım? Kimden alayım? Bir artı bir yazsanıza chatten birinden info alayım. <clears throat> Kürek iyi geliyor Muro yazmış. Kimden alalım? Kimden alalım? Ready to 4 diye sol en alt. Ready'cim. Shadows'dan da alacağım. Ready. Önce Ready'yi söylesin. Ready'cim sen söyle, senden alacağım. Sen de eski izleyenlerdensin. Burada çok eski izleyenlerden var ama Ready'yi hissettim. Ready'cim slot ver bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gösterdim. Say. Sol en alt. Kanka amına koyayım. Sol en alttan bu nasıl bir info ya? Çok özür dilerim de. Ne kanka <laughs> sol en alt ne? Üçünü birden söyle. 5. Kankacım 3 slot verir misin bana? 2 slot. Arkanayla bak itemi koydum. Arkana'nın slotunu ver. Bir de Epic School slotunu ver diyeceğim ya. <laughs> Artı bir kafanı sikeyim ya. Son teklif evet arkadaşlar. Son tekliften her 1000 TL goldlar alışverişinizde 100 TL indirim alıyorsunuz. Artı Arkana eklendi sisteme, siteye. Son tekliften Arkana çektiğiniz zaman direkt karakterinize geliyor. Bilginiz olsun.
O Ready'cim 2-3-6 yazmış. <coughs> Pardon, tamam. 2 3 6. Sana güveniyoruz dedi. Jerickson'un itemini geçir. Sana güveniyoruz. Ulan bunu da 7 alırsak yuh artık. Üst üste 4 tane 7 mi oluyor? 3 tane 7 oluyor. 1, 2, 3. Geliyor mu? Geliyor mu bu 7? Ver oğlum 7'ye. Ne oldu? Ananı sikeyim. Nasıl lan? Oha! Adam 7 minoyu 8'e yaktı. Adama güzel kese atmışız. Kardeşim kusura bakma, denk geldi. Adam 7'ye mino 8 yaktı. Biz 7'ye mino bastık. Pardon, 8'e mino yaktı. Biz 7'ye geçirdik. Kardeşim hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Kimin de bu item? Bakalım Jerickson. Hayırlı olsun kardeşim. Geldik Invoker'a. Ulan akıyor lan bu gece. Harbiden akıyor. Chat hesaplasanıza bak. Şu 1 GB, 1 GB diyorum pardon. Şunlar ikisine 120 M'de. Hadi 1 GB'de en dip fiyat. 2 GB burası. Var Sky en az 4 GB vardır yanlışım yoksa. 3 GB'den aşağı değildir. 3 diyorum. 3 de burası 5. Golden Snake'lere de 80 M desek 150 de bura 6.5. Mino'ya da 80-90 M var mıdır bilmiyorum. Hadi 7.5 de düz hesap. 8 GB 16.000 TL'likten basmışız. Tertemiz. 16.000 TL'likten basmışız. Geldik son iteme. Devam abi. Adam Golden Snake 8 yaktı. Devam. Her crash yediğinde çara GM giriyor diyorlar Muro, doğruyu söyle. Yok yok, öyle şeyler yok. Şarkı aç kafasını siktim yazmış. Yüksek bak banlarım seni. Salak salak konuşma. Sıra bende, devam, yakmadım. Reedy'cim teşekkürler. Teşekkürler. Güzel slottu bu arada. Devam ediyoruz. I am Shadow slot ver Reedy'cim. Hemen aboneliğini de alıyorsun. Hemen kemik kitleye aboneliğini de tıklıyorsun. I am Shadows'dan slot istiyorum. 2-5. Tamam. Shadows 2-5 dedi. Geldik. Şu 2 3 4 5. Şu başka ne koyacaktık? Bir de şunu koyuyoruz. Değil mi chat? Aynen. Hazır mıyız? <clears throat> Geliyor. Bu arada biri bastı bizden önce. Umarım biz iki de geçer. Yanacak diyen var. Bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Bakacağız. Bakacağız. Bu da geçerse yuh artık zaten. Umarım geçer. Gönül ister ki herkesin itemi geçsin arkadaşlar. Bu da geçerse GM destek yayın zaten. Geliyor mu? Geliyor mu acaba? Zınk. Yuh amına koyayım yuh. Bu ne oğlum? Kendimize item basamıyoruz. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ben şu an kendime head black basamadım. İzle 68 adamın 3000 TL'si gitti. Head black basamadık çara. Ne oluyor lan? Tonun itemler kaldı. Ulan ne oluyor oğlum?
I am Shadows'a da teşekkürler. Game açmış mısınlar diyen var. <laughs> Oğlum bu ne amına koyayım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olacak iş değil ya. I am Shadows masaya 25 abonelik vurmuş. Shadows'cum teşekkürler bu arada. Info için de teşekkür ediyoruz Shadow'a. Shadows masaya vurmuş. Bu arada itemleri geçenler de masaya vursun. Benim için değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu arada şaka yapıyorum. Ciddiye almayın. Aleykümselam aleykümselam. Shadows'a at bir abonelik yazmış. Shadows zaten bizden kanka, bizden. Bizim klandan. Geldik abi Tony'nin itemine. Bunu arkanasız atıyoruz arkadaşlar. Hak geçmesin. Bak şimdi arkanasız 7 olursa burası karışır, ben size söyleyeyim. <laughs> Ortalık karışır amına koyayım. Chat. Arkanasız 7 gelir mi? Ulan öyle bir şey olduğunu düşünsenize bir de. Dur. 3. Şu şuraya. Ulan bir de geçersem var ya. Dur şöyle yapacağım. Şunu koyduk. 3. Tamam mı? Şu şuraya. Bunu da buraya aldım. Şimdi 3. Arkana buraya. Allah'ım yarabbim ben niye arkana koyuyorum ya? 3. Şunu da şuraya koydum. Hadi. Devam. Arkadaşlar normalde ben bu arkanayı harcarım. Bakın normal şartlarda bu arkanayı buraya harcarım. Çok önemli değil arkana. Ama hak geçmesin. Yayın başında ne dediysek o abi. Bak adam benim klanımda. Şimdi ben bunu buna harcarsam yayından izleyen adam diyecek ki beni niye almadın o zaman? Bir kişiye iki tane niye basıyorsun? Ne konuştuysak o. O yüzden çok fazla uzatmayalım, basıyorum. Bizim amacımız zaten Varska'yı 7'ye geçirmek. Adam zaten bizim klanda. Sıkıntı yok. Benim tek şeyim şu. Arkanasız bu item geçerse ne olacak? Ortalık karışır. Rise Online düşünsün. Söylüyorum bak. Bu item <laughs> 7 olursa Rise Online düşünsün. Aynı etkinlik cumartesi de yapılacak. Bilginiz olsun. Cumartesi günü aynı etkinliği yapacağız. Arkana benden, item sizden. Cumartesi bekliyorum herkese. Abi bizim şu an tek istediğimiz item şu. Bu itemi istiyoruz bizim klandaki arkadaşa. Gerçekten istiyoruz bu itemi bak. Bu item geçmeli ya beyler. Lütfen oyun bize şu itemi versin. Çok önemli bizim için. Bizim Warrior'un takması lazım bu itemi.
Beyler giriyoruz. Beyler basıyoruz. Hadi abi şunu da ver. Bunu da verirse mükemmel yayın olur ya. Hadi oğlum ver şunu.
Ohne dich. Mit dir bin ich auch allein, ohne dich. Ohne dich zähl ich die Stunden, ohne dich. Mit dir stehen die Sekunden lohnen nicht, ohne dich. Ohne dich.
Abi olmadı. Bizim klanda hayır yok. Neyse arkadaşlar itemlerini teslim edeyim. Gelsin arkadaşlar. Dorion 4. Bu arada bence droplar fena değildi. Gönül isterdi hepsi geçsin ama bence fena değil değil mi chat? Bence çok iyi droplar. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane item. Ya daha ne alacağız ki? 10 tane de alamazsın yani oradan. Geldi bak bak nasıl sevinmiş. Bak bak nasıl zıplaya zıplaya geliyorlar. Bak zıplayın lan. Zıplayın. Şu Vagabond var ya. Üf. En çok o zıplar. Vagacım gel sen buraya. Hayırlı olsun kardeşim 2 tane Headed Blade'in. Şöyle 2 tane Golden Snake'in pardon. Vagabond'un değil mi Golden Snake? Hata yapmayalım. Vagabond 2 adet Golden Snake artı 6 getirdi. 2 adet 7'yi aldı gidiyor. Eline tak, eline tak. Hemen tak bak. Hemen takacak izleyin chat. Tak tak. Okçu ama takamıyor herhalde. GRX'uncum kabul et. GRX'un bir saniye arkadaşlar. Mino GRX'unundu değil mi chat? Aynen yanlış olmasın. Mino'yu verelim. GRX'una. Devinix ne yazmış? Adam çar dizdi amına koyayım. Yemin ediyorum çar dizdi adam. I am Shadows yazmış ki bu itemleri basıyorsun gaza geliyorum sonra batıyorum burada demiş. Abi kısmet işi yani gaza gelmeyin böyle şeylerde. GRX'uncum senin de eğitimini veriyorum kardeşim. Hayırlı olsun. Sıra kimde? Invoker. Gel abi.
Hayırlı olsun Invoker'cığım. Şu item de senin. Cumartesi günü tekrar görüşmek üzere. Cumartesi bu kazananlar bir daha gelecek. O kesin yani. Arkadaşlar şu item Mystic Pazar'ın, bu item ISO'nun, İsmail'in. Bu item de dur. Hangisi? Rogue Elite. Ha, bu Nuri'nin, bu İsmail'in, Mirage Tang'ın, bu da Mystic Pazar'ın. Mystic Pazar sen de gel abi, senin itemini de vereyim. Bak elim boş yazdı. Olmadı be Invoker. Invoker'a vermedim mi ben? Oğlum ben kime verdim o itemi? Invoker sana vermedim mi itemi? Lan taksana eline. Invoker eline tak itemi. Invoker'a verdim bence ya. E verdim, bu niye eline takmıyor? Takamıyor herhalde. Leveli mi yetmiyor? Yo, 68 level. STR yetmiyor beklesene yazmış. Vay, STR veriyor. Aa, burada şey mi var lan? Andex'i. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey göstereceğim. GB'yi takip etmek isteyen olursa bakın en ucuz GB sitesi var. Buradan Rise Online'a giriyorsunuz. Tamam mı? Son teklif alış satış yazıyor. Diğer sitelerin de alış satışı var. Yani hiç 10 tane siteyi takip etmenize gerek yok. En ucuz GB'ye girin. Direkt buradan zaten Rise Online'da Gold Bar'ı kimin en uyguna sattığını görebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ayrıyetten şunu da hatırlatayım. Rise Online'a tekrar geliyoruz. Son tekliften bakın Arkana alabiliyorsunuz. Geldin Arkana'ya abi. Buradan oyun ID'ni yazıyorsun. Bak bu çok güzel bir şey bu arada. Oyun ID'ni yazdığın gibi satın al dedin. Mantis'i seçtin, Galia'yı seçtin. Oyun ID'ni girdin, sepete ekledin, tak diye karakterine geliyor. Bilgilendireyim. Aynı şekilde 1000 TL alışverişlerde 100 TL indirim kodu var. 1000 TL Gold Bar'da 100 TL indirim var. Bilginiz olsun. Rise Online Cash olur, Premium olur, Gold Bar olur, item olur. İtem bak, hatta şu itemi de göstereyim size. Mantis. Son teklifte item 70.000 TL. Bakın şu karakterin elindeki item. Bilginiz olsun. Onu da koyduk buraya. Baki'nin itemi. Baki satıyor. Almak isteyen buradan alabilir. 6500 TL 7 Vixen var. 5800 TL'ye artı 1 koymuş. Bu herhalde biraz abartmış. Bokunu çıkarmış. Bilginiz olsun. Yayın geçmişini izleyen var, Sky 8 arayan varsa bunu buraya koydum. Ama buradaki en güzel olay bence Arkana olmuş. Arkana'yı aldığınız gibi oyun ID'nizi yazın. Direkt